Evet arkadaşlar, The Android ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin sevdiği ama hilesini bulamadığı bus Simulator Ultimate oyunun videosunu çekeceğim. Sınırsız para ve altın hileli. Evet, verdim açıklamada linki yazacağım. Oradan indirdikten sonra karşınıza şöyle siyah renkli bir uygulama çıkacak. Buna tıklayacağız. Buradan install diyeceğiz. Ve izin ver diyeceğiz. Ve burada kendisi yükleyecek. Güncellenmiş 1.25 sürüm uyumlu oyun. Yani en son sürüm. Evet, buradan bizim bilinmeyen kaynaklar kapalı olduğu için sizde de böyle çıkabilir. Ayarlar deyip buradan bilinmeyen kaynakları tamam dedikten sonra kendisini yükle dediğimiz zaman yükleyecek. Evet, oyunu şu an yüklüyor. Linki açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Evet, şu an oyunu açıyor arkadaşlar. Evet, buradan firma oluştur diyoruz. Evet, oyunumuz açılıyor. Çarpıya basıyoruz. Firma ismi diyoruz. İptal diyoruz. The Android diyoruz buradan. Şoför ismi D diyoruz. Firma logosu seçiyoruz. Herhangi bir tanesi hoşunuza giden varsa seçebilirsiniz. Buradan avatar diyoruz. Erkek olan erkeği seçer, bayan olan bayanı seçer. Sonra oluştur diyoruz.
Kariyer başla diyoruz. Evet, gördüğümüz gibi paralarımızın ikisi de sınırsız. Şu an size göstereyim tabii ki. Garaj diyoruz. Satın al diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi orada 0 yazıyor ama siz orada 0 yazdığını anlamayın. Çünkü o paramız var bizde. Bu para var çünkü sınırsız olduğu için böyle. Yani yeni sürüm güncelli hali, yani şey değil, eski hali değil, 1.25 uyumlu.